Çok teşekkür ediyorum. Nasıl
ASILSIZ İHBARDAN SÜRPRİZ, asılsız ihbara giden polisleri hastane çalışanları alkışlar ile karşıladı. Sancaktepe İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi, kavga ihbarına giden polis ekipleri, Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü nedeniyle sağlık çalışanları alkışları ile karşılandı. Sancaktepe İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne, Sancaktepe İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli sağlık çalışanları, yatıkları asılsız ihbarla hastaneye çağırdıkları emniyet güçlerine sürpriz yaparak polis haftasının yüz yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümünü kutladılar.
Arkadaşlarımız sayesinde geçen yüz yetmiş beş huzurlu yıl için teşekkür ediyoruz. İnşallah huzurlu bir ülke için sizinle çok daha güzel günlere merhaba deriz. Şu e, virüs belasını atlatalım. Nasıl ki yüz yetmiş beş yıldır sizinle huzurlu bir şekilde yaşıyorsak sizin sayenizde inşallah bundan sonra da böyle devam eder. Ben arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Nasıl ediyorum.